Evet. Bugün mutlu bir günündeyim. Ve karşınızda 9000 kupa oldum. Böyle video çekmedim. Mega kutuyu açtım. Bir şey çıkmadı maalesef. O yüzden bakın şu şeyi alalım ya, ben seviyorum bunları. Birazcık çekelim. İsteyesim geldi. Ben <laughs> şöyle bir ama bu mega kutuyu açtığım için çok ama çok mutluyum. <coughs> Bakın. <coughs> Evet. Bibi çıktı abi bana. Yemin ederim Bibi çıktı. Yani bu kadar şanslı olacağımı bilmiyordum. Bir de en sevdiğim karakter olduğu için. Biz bir savaş topu girelim. Çok seviyorum bu karakteri. Şöyle bir esnemek ya. Esnemek yok mu bize? Abi ama Bibi nasıl çıktı hiçbir fikrim yok. Evet, öldük. Ya oğlum çok kasıyor. Başlarım böyle internete ama. Yemin ederim her gün internet sıkıntısı var. Hadi be, kazanacağız. Evet, kesin kazanacağız bu arada. Hadi abi, kazanıyoruz. Gel buraya. Ben yemem öyle şakaları. Sen bir git. Ama Bibi çıktı ha. Kasıyor birazcık. Bak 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 bak. Dynamike'ı gördünüz mü? Bir şey diyeceğim, usta kim ya? Yoksa bu oyunların ustası olmasın? Ya oğlum bak Dynamike, beni çok sinir ediyorsun. Ya yemin ederim ben bu oyunlardan sinir oluyorum ya. Selamun aleyküm dayı oğlum. Aa, dur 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 ya. Üf, neymiş ismi onun? Fuhaf. Yanlış yazmışsın. Yazmayı da bilmiyorlar ya. Bir şut. Olmadı şut. Valla bakalım beraber kalacağız bence. Bence beraber kalacağız. Çünkü böyle yaklaşamıyorlarsa. Dynamike akıllı bu arada, bu Dynamike. Bu Dynamike çok akıllı.
Ya Dynamike nasıl atıyorsun ya? Yemin ederim başka hesaba geçeceğim ha. Dur. Yemin ederim başka hesaba geçeceğim. Neyse. İyi al bari kendi kaleme gol atayım ya. Allah Allah. Bu neymiş be? Başlarım böyle şey. Evet geldim. Şimdi bir tek hesaplaşma açalım dedim. Bugün zaten Bibi ile oynayacağım. Bibi çıktığından beridir. Dün çıkardım bunu. Videoyu çekemedim çünkü şey oldu. Vaktim olmadı. Bir kutuyu almak için kaç kere vuruyorum ben ya. Neyse. Bunun bir de menzili hızlı doğuyor. Ne yapıyorsun oğlum? Ana buranın içerisi meşhur derken teşekkürler burayı bana saldığınız için. Şu ikisi benim bu arada. Ya oğlum bir git. Ay yemin ederim haşlarım seni ha. Hı. Ya EBS kısaltmasını bilmiyorum da. Bak. Çakala bak. Sen hangi çakalsın bu arada? Sen gelme. Tövbe. Şimdi boşa gitti. Ben şunu bir alayım da. Ya nasıl ölmedin sen? Bak. Takıldım. Dur. Gelen varsa yemin ederim yapıştırırım bu arada. Vallahi. Bak bana bulaşma. Dünya maçı dönüyor orada. Dur bak şimdi. Benim bu benim. İstersen yanıma gel. Sen bir geber. Güzel. Evet birinci olduk. 10 numara, pardon 10 numara ne ya? 10 kupa aldık. Bu nasıl bir jetonluktur ya? Şimdi. Evet güzel. Bibi ile görev var mı ya? Yok. Aynen. Galiba yok. Oo, bir sürü görevim var benim ha. Bayağı görevim var. Bunları yapsam. Wow. Ben bunları tamamlamak üzereyim. Şimdi bulan yeni gelmiş bu arada. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi başlıyoruz efendim.
Bir de bana Mortis çıksa efsane olacak da. Çıkmıyor abi. Allah'tan oraya gitmemişim. Bana bulaşmayın. Gıcık oldum sana Ems. Orada kutu varken neden beni almaya çalışıyorsun? Yemin ederim böylelerini çok gıcık oluyorum ha. Hiç sevmiyorum. Oo. İçeri gelen yoksa buralar benim. Alanı döverim ha. Tokatlarım hepsini. Bak Ems bak. Sen daha deminki Ems'sin. Seni tokatlarım. Dur, ikisini birden aldım. Bak şimdi. Hazırlan. Kıt kıt kıt. Gel buraya. Ulan Morty. Bu arada birazcık esneyebilirim. Video çekiyorum. Bak. Gıcıklık yapıyor. Bak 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 bak. O benim dayı oğlu. Sen yettin ha. Bak buna bulaşma. Şurada biri var. Dedim. Hasar almamaya çalışmam lazım da. Zehir işte. Crow'un şu zehir atmasına çok gıcık oluyorum bu arada, bir manyak geldi. Max değil mi? Kimse yok burada. Kimse yok, gel istersen. Gelsene lan. Kimse yok. Gel gel. Gitti. Mi? Orada işte bakın. Şurada. Dedim. Ne yapayım lan? Tamam gitti. Altta savaş yapıyorlar.
I love you, Mr. Bat.
Şunu da bir aha. Maç başladı orada. Sence ben neredeyim? Sence ben neredeyim ki? Bul beni hadi. Ya şurada bak. Gıcık etti. Lan sen kimsin? Kimsin? Uf, alıyordu ha. Aha bak, 10 artı kupa, 10 artı enerji. Neyse. Ben de TikTok videosu yapmaya çalışabilirim yani. Yapmaya başlayabilirim de. Yine yok. Boş verin ya. Yaparız işte öyle bir şeyler. Tabii beğenirsiniz. Bu arada ben neden diss atmıyorum diye sorarsanız. Şimdi diss attığım zamanlarda bana böyle kötü laf edenler olacak. O yüzden diss atmıyorum. Diss videolarına baktım. Sonra yorumlarda hep kötü laflar gördüm. O yüzden böyle disler atmıyorum. Benim ne ara 71 arkadaşım oldu ya. Önerilen.
Daha çok arkadaş isteği var. Hadi hadi. Kabul edin bakayım. Şu an 71 diyor. Hayır. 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 Hayır diyorum. Hayır. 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 Covid-19. Hayır. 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 Lan. Af. Neyse. Benim arkadaşlara bakayım. Bayağı bir arkadaşım var benim. Oh. Neyse. Gibi çıkarttık ya. Neyse son bir maç atalım. Neden diss atmıyorum diye soranlar varsa asla atmayacağım. Çünkü kötü laf yiyebilirim. Ben bak benim asabımı bozma. Ben benim asabımı bozma. Ben peşimi bırakır mısın? Tamam. İçeriye alacaktım ben ya. Deli miyim oğlum? Al içeriye al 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 bak bak. Beni sinir etme. Al içeri al yavrum al al bakayım. Al bakayım. Şunu da vur. Helal helal helal. Bak Leon. Sen misin o? Gerçek Leon sen? Tamam. Anne Leon'un şu aksesuarı iki tane Leon yapıyor ya. Bayağı iyi bir aksesuar. Şaşırtıyor insanı. Dur bak. Ne yapıyorsun oğlum? İçeriye dalan varsa onu ben almalıyım. Leon bir dur ya. Of neyse. Cidden sinir oldum o Leon'a. Ha? Nasıl? 3, 6, 9, 12. Abi benim 12 karakterim kalmış. Oyunu bitecek. <laughs> Ama asla ama efsanevi çıkamaz. Çok zor çıkması. Yapacak bir şey yok. Gelen kutusu var mı? Yok. Scroll çıktı hem de. Evet. Kulübümüz Dark Dragons. Buraya gelip burada videolar çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi videolar çekiyoruz burada. Evet baba. Şaka şaka. Son bir maç atıyorum. Bu maçta çok ama çok dikkatli olmaya çalışacağım.
Tamam, bir tane Crow var ama o Crow Pro. Bak. Sen vur ona. Çok sağ ol kardeşim. Ben hep böyle yapıyorum ha. Saklambaçtayım ben, saklambaç, saklambaçtayım, saklambaç. Beni buraya sıkıştırıp çok kötü bir laf ediyorsun, ben kaçıyorum. İnternet sıkıntısı bak. Her zaman bu başıma geliyor ha. Allah. Bak. Oğlum daha bir yüküm bile yok ya. Bana ne bulaşıyorsun? İçeri salınmıştı. Ya internet bir dur, gıcık oluyorum ha. Yemin ederim bak gerçekten sinir olmaya başladım ya. Ya Mehmet. Bak. Ultini benden boşa harcattırma. Boşa harcadı. Yeter ha. Gel lan buraya. Mal. <laughs> Oğlum gitti kazanıldı ya. Yemin ederim. Çok salaksınız ha. Tamam, siz değil bu arada. Bak benim burada olduğumu biliyor. Ama yokum ben. Yokum. Ben yokum bu arada. Ben yokum yokum. Yokum ben abi. Abi beni bulma. Yokum. Yokum diyorum sana. Sana yokum diyorum. Lan git. Sana yokum diyorum. Burada ben yokum. Abi yeminle yok oldum. Çok ama çok sinsi biriyim. <laughs> Ulan gördün mü onu? Ver ikinci olayım ya. Yokum ben yokum. <laughs> Yokum oğlum. Ben yokum.
Hey, show some respect.
Allah. Siz birbirinizi yiyin orada. Kim kazandı? <laughs> Kim kazandı? Ya ikinci olduk be. Evet, 13 rütbe yaptık bu arada. Bir şey diyeceğim ha. Şu Leon'un şey neydi? Yıldız gücü. Az yıldız güçlerine bakacağım.
He. Anladım. Bunlar. Crow.
Sleeping with the fishes.
Ecstasy Crow düşman leş kargası. Crow'un normal ve süper saldırı sağlıyor. He. Max. Bunu biliyoruz. Bu arada dün bu Brawl Stars'ta efsane bir tane şey geliyor. Güncelleme. Mortis. 3 tane değil mi? Yok. Kara portal. Büyülü siste. Peki neden Dynamike'ın yıldız gücünün ismi yok? Bakın. Bunu düzeltmişler. Düzeltmişler. Vay cakallar. Şuna bakalım. Aynen düzeltmişler. Evet, neyse. Evet, bu videomuzda bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Covid-19'dan uzak durun. İyi reisler. X'de. Bye. Bye bye. Video kapanmıyor. Video kapanmıyor. Heh, bye bye. Evet.